Sevgi ve saygıyla KUR'AN kaynağı üç. Bunu mu demesi daha uygundur? Secde et ve orada onun uyarılması, ateşten yaratıldın diye kendini üstünü zannetme, o senden değerlidir denilmesi. Bu mu uygundu? Bu mu uygundu? Yoksa onun kovulması, onun sonsuza kadar lanetlenmesi, onun din gününe kadar kendisine, kendisinin, onun din gününe kadar mühletlendirilmesi ve onun bu konuda bir kobay gibi kullanılması. Said Nursi şeytanın varlığının yararlı olabileceği olduğunu belirtebiliyor. Şeytanlar olmasaydı elmas ruhluyla kömür ruhlu arasındaki fark anlaşılmayabilirdi. Soru bir. Elmas ruhlu kömür ruhlunun arası yani yerinde, kömür ruhlu da elmas ruhlunun yerinde olsaydı ne olurdu? Soru iki. Niye? Şeytan Adem yerinde olsaydı, Adem şeytan yerinde olsaydı ne olurdu? Ben bu görüntü kaydıyla Nurcu kardeşlere de şunu söylemiş olayım. Biraz da farklı kaynakları da okuyun. Sadece Nurcu kardeşler için değil, tüm insanlık için. Yıllar boyunca insan belli bir kaynağı okuyunca biz anlayamayız, özellikle Risale-i Nur'un Osmanlıca'da olabilmesinin etkisiyle biz anlayamayız düşüncesinde olmaktansa insanların yapması gereken ciddi bir tarzda Osmanlıca'da olunca insanlar bu defa anlamadıklarını düşünebiliyorlar. Yıllar boyunca bazı bilgiler sorgulanmayabiliyor. İnsanların acil bir tarzda bilgileri sorgulaması gerekiyor. Bir insan Risale-i Nur'u anlamayı istiyorsa Risale-i Nur'u eleştiren kaynakları da okuyacak. İncil'i öğrenmeyi düşünüyorsa İncil'i eleştiren kaynağı da okuyacak. Kur'an'ı anlamayı istiyorsa Kur'an'ı eleştiren kaynağı da okuyacak. Tevrat'ı anlamayı istiyorsa Tevrat'ı eleştiren kaynağı da okuyacak. Ne yapıldı? Belli bir kaynak doğrusunu söyler düşüncesi. Zaten şu anki Müslümanların sorunlarından biri bu. Kaynağı anlamıyor, buna rağmen her yönüyle doğru olduğunu zannedebiliyor. O da gerçi bazı durumları anlıyor fakat o kitap onları birleştirebilmiş. O kitaba yöneltilebilecek bir eleştiri aradaki kaynaşmayı bozabilecek. Ben de diyorum ki yıkılabilecek bir inanç uğruna insanların kaynaşması mı ideal, yoksa dürüstlüğün merkezleştirilerek insanların kaynaşması mı daha güzel?
İnanç çünkü sorgulandıkça sarsılabiliyor ve yıllarca birbiriyle kaynaşan insanlar bir süre sonra birbirlerini terk edebiliyor. Artık birbirlerini sormaya da bilir. Hatta birbirlerine düşman da olabilir. Fakat dürüstlük öncelenirse, insanları böylelikle kaynaşırsa, ilişki grubunu sınırlı da olsa, çok zor olarak iddia edilen konuları bile sorgularsan nice güzellikler anlaşılmaz mı? İnsanların dürüstlüğü, araştırmacılığı, tümceyi değiştireyim, dürüstlük ve araştırmacılıkla kendilerini geliştirmeye çalışması ve arada böyle bir ilişki oluşturması mı daha uygun, yoksa inanç merkezli bir ilişki mi? Neyse, şeytan konusunda şeytan böyle bir duruma maruzlanabiliyor. Ve zaten şeytanın ifadesi bir askerle komutan arası ilişkiler bile düşünüldüğünde, değil bir askerle komutan arası, tümceyi değiştiren bir askerle komutan arası ilişkiler değil, bir patronla basit bir işçisi arasındaki ilişki bile düşünüldüğünde, bir basit işçi bile patronuna öyle konuşabilir mi? Güya değil bir genelkurmay başkanına bir askerin farklı bir söz söylemesi, İblis güya diyor ki "Escudü limen halakte tina ereyteke hâzellezî kerramte aleyh." Ereyteke, kendini gördün mü? Ben senin çamurdan yarattığına secde eder miyim? Kendini gördün mü? Hâzellezî kerramte aleyh, şu bana üstün kıldığın. Bu defa ne yapılıyor? Kur'an'daki kıssalar temsilidir. وَاِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِمْ مُصْبِحِينَ وَبِاللَّيْلِ اَفَلَا تَعْقِلُونَ ذَلِكَ مِنْ اَنْبَاءِ الْغَيْبِ نُوحِيهَا اِلَيْكُمْ مَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ اِذْ يُلْقُونَ أَقْلَامَهُمْ أَيُّهُمْ يَكْفُلُ مَرْيَمَ وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ اِذْ يَخْتَصِمُونَ مِنْهَا قَائِمٌ وَحَصِيدٌ وَاِنَّهُمَا لَبِإِمَامٍ مُبِينٍ وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الْغَرْبِيِّ اِذْ قَضَيْنَا مُوسَى الْأَمْرَ miydi? وَمَا كُنْتَ ثَاوِيًا فِي اَهْلِ مَدْيَنَ gibi ifadeler, bu ifadelerin gibi ayetler bu ifadelerin temsili olmadığını göstermiyor mu? Olan ki temsili olsaydı vedrib lehum meselel meselel hayati dünya kemain enzelnu mines semai fahtelete bihi nebatul ard ayeti gibi vedrib lehum meselen veya daraballahu meselen abden memluken Tarzında bir ifade belirtilemez miydi? Fakat onların kalıntıları belirtiliyorsa kişi nasıl diyebilir ki bu temsilidir? Bu defa şu denilse bir kısmı temsili, bir kısmı temsili değil. Ne için insanlar gerçekleri olduğundan farklı olarak göstermeye devam etsinler? Ben kendim için konuşuyorum, benim yalancılıkla işim yok. Benim yalancılıkla işim yok. Ben bıktım. Bir yamıyorsun, iki yamıyorsun, üç yamıyorsun, yam, yam, yamalıyorsun, dört yamalıyorsun, bir yamalıyorsun, iki yamalıyorsun, yamalıyorsun, yamalıyorsun. Öyle bir durum oluyor ki bakıyorsun artık yine yırtılıyor. Neresini yamalayacaksın? Bir zorluyorsun, böyle değil de bu şunu gösteriyor. Diğerini zorluyorsun, diğerini zorluyorsun. Ve zaten beni ciddi bir şekilde sarsan sorulardan biri bu oldu. Sanki bunu İslam söylemiyor. Biz bunu İslam'a söyletiyoruz. Müslümanlar da bunu açıkça düşün. Bunu ciddi bir tarzda düşünsünler. İslam mı bazı fikirlerini, bazı fikirleri İslam'da mı var veya onlar mı bunu İslam'a söyletiyorlar? İslam'da kölelik yoktur, cariyelik yoktur. İslam'ın hükümleri o zaman için bazı e, bazı hükümleri o zamanlar için geçerliydi. Zamanla bunların sonlandırılması istenildi. Halbuki günümüzde bile bir kişi dese ki İslam'da cizye vardır. Hatta yu'tul cizyete ayyedin ve hum sagirun, ki Meryem oğlu İsa ile ilgili rivayete göre cizyenin sonlandırılması ya Müslüman olacaklar ya öldürülme seçeneklerini gösteriyor tarzında düşünülmez mi? Artık daha fazla zorlamamak lazım. Bu yamalarla uzun süre yol alınmaz. Uzun süre, bu yamalarla uzun süre yol sürdürülmez. Biz yamasak bile bizden sonraki özellikle iletişim hızı arttıkça, internet bağlantıları hızlılaştıkça, dünya insanları ortak bir dili konuşmaya başlayıp nice insanlar birbirlerinin dillerini iyi anlayabilirleşirlerse, birbirlerinin kim olduklarını anlamaya yönelirlerse o sıralarda ne kadar gizlemeye çalışsan da nice çelişkiler zaten belirecektir. Sen ömrün boyunca ciddi bir tarzda kendin gibi düşünmeyen kaç tane insanla rahatlıkla konuşabilmişsin? Fakat günümüzde internette rahatlıkla kendi düşüncene aykırı insanları bulabiliyorsun. Onların görüşlerini de sorabilirsin. Niçin sizler ayrı düşünüyorsunuz tarzında soruların olabilir. Ve insanın olabildiğince araştırmacı olması gerekli.
Niye bir insan bazı gerçeklikleri sorgulamasın ki? Bir yere kadar zorla bu ayetler böyledir, bu hadisler şöyledir, bu hadisler uydurmadır ki Buhari ve Müslim'in ittifak etmiş olduğu bir rivayet. Namaz elliden kırka, otuza, yirmiye, ona, beşe leştiriliyor. Ne demektir? Bir tanesi derse ki bu uydurmadır. Muttefakun aleyh, Buhari ve Müslim'in ortak rivayeti bile böyle düşünülüyorsa diğer rivayetlere insan güvenebilir mi? Veya güvenilebileceği savunulabilir mi? Halbuki bu rivayet bile ciddi bir tarzda olayı açıklayabiliyor. Bu rivayet, ey insanlık, Kur'an'ın kaynağı yaratıcı değildir, görüş değiştirebilen insanüstü bir boyuttur. Olasılığını ciddi bir tarzda insana gösteriyor. Bu hadis bile yeter anlayana. Bu hadis yeter. Zaten Kur'an'da görüş değiştirme nesih olayı. El-âne khafafallahu ankum ve alime enne fîkum da'fa. Önceden neydi? Bir Müslümanın on tane kafire bedel olması. Fakat görüş değişti. El-âne khafafallahu ankum ve alime. Alime ne tarzda yorumlanıyor? Ortaya çıktı, belirginleştirdi. Ne için o halde tebeyyene denilmedi? Alime denilmesi bile sonradan bilmeyi çağrıştırıyor. Arşa istiva etmenin tahta kurulumu olarak tercüme edilmemesi gibi bildiği ifadesiyle kaç tane tercümede bildiği olarak belirtilmiş. Bildiği denilsin fakat parantez içerisinde ortaya çıkardığı denilsin. Tercümeleri bir kez sorulmuyor. Ve tercümelerden öğrenilen bir İslam'la Arabistan'daki İslam aynı olmayacak. Ve bu defa deniliyor gerçek İslam'ı biz yaşıyoruz. Sizin İslam'ınız İslam da değil. Laiklik zaten münafıklıktır. Ben laikim diyen insan münafıktır. Bu budur. Bir insan Kur'an'ın yaratıcıdan kaynaklandığını iddia ediyorsa bu insan içkiye ve evlilik dışı birlikteliklere, kumara karşı olmak zorunda ve bunların engellenmesi için çabalamak zorunda. Beni ilgilendirmez, o onların sorunu diyemez.
Ve zaten günümüzdeki İslam anlayışı veya bu ülkedeki İslam anlayışı daha başka ülkelerde sorgulanabilir. İslam'ın özü müdür? Fakat günümüzde insanların İslam'a bağlılığı, İslam'a saygı, sevgi ve belli vakitlerde doğum, ölüm, cuma, cenaze, belli özel geceler gibi durumlarda veya belli vakitlerde dini sohbetlere yönelebilme tarzında olabiliyor. Fakat o insana denilse ki aramızda şeriat hakem olsun. İnnemâ kavlul mu'minîne izâ du'a ilallâhi ve rasûlühü liyahkum beynehum en yekûlû semi'nâ ve ata'nâ ve ulâikumul muflihûn. Veya lem tere illezîne yez'umûne ennehum âmenû bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min kablike yuridûne yetehâkemû ilâ tâgûti ve kad umiru yekfuru bihi ve yuridu şeytanu en yudillahum dalâlen ba'îdâ. Ve izâ qîle lehum ta'alû ilâ mâ enzelallahu ve ilâ rasûlü ra'eytel münâfikîne yasuddûne anke sudûdâ. Neyi gösteriyor? Kriterin Kur'an ve sünnet olması gerekmiyor mu? فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا ف۪ي أَنْفُسِهِمْ مَا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Açık ifade var. Fakat bir İslami cihadı savunan bir insan Kur'an ve sünnetin hakemliğini kabul edebiliyor. Diğer fakat laik olduğunu, demokrat olduğunu, çağdaş olduğunu söyleyen bir Müslüman Kur'an ve sünnetin hakemliğini kabul ediyor mu? Günümüz Müslümanlarının ciddi sorunlarından bir tanesi ki geçmişte de bu böyle olabilir, münafıklık sorunudur. Kur'an'a uyma değil, Kur'an'ı kendine uydurma. İslam'a uyma değil, İslam'ı kendine uydurma. Zaten nice insanlar çelişkilerin farkındadırlar. Hatta benim İslam alimlerinden bu sözü söylememe de gerek yok. Hatta ben açıklamama başlamadan önce sadece şunu söyle, sormuş olmam yeter. Benim nice konuları açıklamama gerek yok. Sadece dürüst olmanız yeter. Siz de en ciddi alimden en basit alime kadar her birinizin fark ettiği çürüklükler veya çelişkiler yok mudur? Sadece bu soru yeter. Bu soru dürüst bir tarzda cevaplanırsa sorun biter. Benim ey alimler bakın şurada bu çelişki var, şu ayet bu ayeti buna uyuşmuyor, diğer ayet buna uyuşmuyor, bu kıssada şu, İbrahim kıssası şöyle, Lut kıssası şöyle, Musa kıssası şöyle dememe gerek yok.